Evet, değerli arkadaşlar, burası Isparta ili Yalvaç ilçesi Tırlar Köyü, diğer bir ismiyle Tırlar Ovası. Buralar son dönemde tamamen meyveciliğe yönelmiş durumda. Burada kayısı ağaçlarını görmektesiniz. Kayısı ağaçları şimdiye kadar Eğirdir Gölü'nden bu yöne verilen kanallar vasıtasıyla ve buralara yerleştirilmiş olan damlama sistemiyle sulanmaktaydı. Fakat yanlış sulama, kuraklık ve suyun boşa harcanması nedeniyle artık buradaki insanlar da su ihtiyaçlarını gidermek için, yeraltı sularından faydalanabilmek için sondaj vurdurmaktadırlar. Biz de bu işi yapan Ercan arkadaşımızı ziyaret etmek için buraya geldik. Şimdi damlama sisteminin ne kadar yanlış bir sistem olduğunu, tamamen bir işe yaramadığını size kanıtlayacağım. Buraya meyve üreticisi kardeşimiz bütün ağaçların altından ve kenarından geçecek şekilde damlamayı döşetmiş. Evet, bu ağacın kenarında su birikintileri görüyoruz. Ağacın kökünün olduğu yerlerde su neredeyse yok derece uzakta, 1 metre ilerisinde ise su birikmiş durumda. Arazinin engebelli ve sık sık sürülmüş olmasından dolayı ağaçların oldukları yerler yüksek kalmış, altları kazılmadığı için de su orada durmuyor, kenarlardan akıyor. Ve damlamanın döşendiği yerlerde bakın nasıl su kaybı oluyor. Evet, görüyorsunuz. Bu su tamamen boşa giden bir su. Burada bir zerdali yani kayısı ağacımız var. Fakat ağacımız hiç su alamamakta. Damlama kenarından gitmektedir. Burada da aynı şekilde damlamaların olduğu yerlerde kanallar oluşmuş. Ağaçlara bir damla su gelmezken su bu şekilde ziyan olmaktadır. Evet, işte görüyorsunuz. Buradaki meydana gelen kaçaktan dolayı tekrar su lüzumsuz yerlere gitmekte. Burada da aynı şekilde görüyorsunuz. Suyun %95'i varması gereken hedefe varmamaktadır. Tamamen çağ dışı bir sistem. Bu damlamaları üreten firma elindeki malzemeleri insanlara pazarlamış, satmış ve kendisi çok para kazanmıştır. Fakat bunu alan insanlar hedeflediklerini maalesef elde edememişlerdir. Evet, görüyorsunuz. Ağaçlardan başka her tarafta su var. Kesinlikle bu damlama sistemi işe yaramaz, lüzumsuz bir sistem. O yüzden artık sondaj yapmak zorunda kalmışlardır. Çünkü bu yanlış yönlendirilen, yanlış kullanılan sudan dolayı artık Eğirdir Gölü de çekilmeye başlamıştır. Evet. Burada kayısı ağacımızı görüyoruz. İki tarafından damlama sistemi döşenmiş. Fakat bir tane su, bir damla su bu ağacımıza gelmemekte. Burada da aynı şekilde. Evet. Her taraf patlak, delik ve insanlar bu suları kullanıyorlar. Ne için? Hiç, bir hiç için. Evet. Ne kadar üzücü bir durum. Biz içmek için, günlük ihtiyaçlarımızı karşılamak için su bulamazken su bu şekilde çarçur edilmekte. Evet. Görüyorsunuz. Evet. Ülkemizdeki insanların bu hoyratlığı devam ettiği sürece biz her zaman olumsuzlukları başkalarının üzerine atmakta geri kalmayacağız. Evet. Yani daha ne diyelim ki? Yazık, günah. Evet. Sular tamamen boşa akıyor. Tamamen. Ağaçlara zerre kadar faydası yok. Hiç kimse bana bu sistemin iyi olduğunu, sağlıklı olduğunu, verimli olduğunu anlatmaya kalkmasın. Evet. Hiç sulamazsanız bundan daha iyi olurdu. En azından boşa akan suların olduğu yerden lüzumsuz otlar büyümezdi. Evet. Su ağaçların köklerinden başka her tarafa akıyor. Evet.